Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim zaferi ana muhalefette işleri karıştırdı. Kaybedilen seçimin ardından istifası beklenen C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yola devam kararı aldı. Bu da adeta iç savaşa dönüştü. Genel merkezdeki bulanık hava illere de dağılmış durumda. Öyle ki çoğu partili artık göreve devam etmek istemiyor. Kayseri'de C H P İl Başkanlığı görevini yürüten Zeki Özkan'ın mahalle delege seçimleri öncesinde görevden alınarak yerine Feyzullah Keskin'in atanmasından rahatsız olduklarını belirten dokuz parti üyesi istifa etti. İstifa eden meclis üyeleri adına açıklama yapan Talas Belediyesi C H P Grup Başkan Vekili Ahmet Yörenç şunları söyledi.
Bildiğiniz gibi çetin bir seçim sürecini geride bıraktık. Maalesef seçim sonucu beklentilerimize uygun sonuçlanmadı. Her yenilginin bir bedeli olmalı. Gelinen noktada bedelin ödenmediği gibi ödenmek istenmediği bellidir. Genel Başkanımızın her fırsatta söylediği seçimle gelen seçimle gitmeli söylemine rağmen il ve ilçe kongrelerine az bir süre kala seçilmiş il yönetiminin görevden alınarak yerine yeni il yönetimi atanması her partilide olduğu gibi bizleri de rahatsız etmiştir. Özellikle gerekçe ne olursa olsun yönetim kurulları ve delege seçim sürecinde yapılan usulsüz uygulamalardan ve muhalif aday gözlemcilerinin sandık başında görev almasının engellenmesinden derin rahatsızlık duymaktayız. Son seç- genel seçimde sahada aktif görev yapan Kadın Kolları İl Başkanı Talas İlçesi mahalle delege seçimlerinde bir kadın adaya yapılmaması gereken çirkin davranışları şiddetle kınıyoruz. Bu Kadın Kolları Başkanımız Mevliye Hanım'a yapılan e, çirkin saldırıdan bahsediyoruz. Bizler değerlerinden giderek uzaklaşan, savunduğu ilkeleri hiçe sayan, bu partiye emek verenlere el uzatmayıp öfke kusan anlayışları kabul etmiyoruz. Bugün bizler kırmadan, kızmadan, bağırmadan sadece demokratik hakkımızı kullanıyor ve birilerinin sesimizi duyması, haksız uygulamaların, parti içindeki çıkmazların, antidemokratik uygulamaların son bulması umudumuzla partimizden istifa ediyoruz. Bilinmesini isteriz ki bizler bir yere gitmiyoruz. Atatürk'ün yolunda ilerleyip aydınlık Türkiye uğrunda mücadelemize devam edeceğiz.
Üyelikten istifa eden isimler şu şekilde: Cemal Yavuz, Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi; Ahmet Yörenç, Talas Belediye Meclis Üyesi, aynı zamanda Grup Başkan Vekili; Halil Gültekin, Talas Belediye Meclis Üyesi; Menduh Bekdemir, Talas Belediye Meclis Üyesi; Gürsel Kısır, Talas Belediye Meclis Üyesi; Tufan Özkan, Develi Belediye Meclis Üyesi; Fahri Karakuş, Akkışla Belediye Meclis Üyesi; Aziz Canlı, Felahiye Meclis Üyesi ve Nevzat Köse, Özvatan Belediye Meclis Üyesi.